Evet, köyümüzün su boruları döşeniyor. İnşallah artık e, bu işte bittikten sonra bizim susuzluğumuz bitti. Yaklaşık yüzde elli bitti ama tabii ki bence bitmedi. Bu hatlar bittikten sonra, yenilendikten sonra komple köyün hatları yenileniyor. Allah'ın izniyle e, artık bizim için susuzluk bitmiştir evvelallah. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye'mizden, SASKİ'den. Rahatlığa ulaşacağız Allah'ın inayetiyle. Şükürler olsun. Hemen hemen, hemen hemen bir yirmi gün falan sürer bu işimiz. Sonra yeni hatlara bağlayınca, çünkü su kaçağı çoktu. Yani bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan bir e, su sistemi şey hatlardı bunlar. E, su kaçağımız çoktu. Bu durumda artık su kaçağı da olmayacak. Bizim susuzluk olayımız bitti diyebilirim evvel Allah'ın izniyle. Bütün köylülerime müjdelerimi iletiyorum. Şükürler olsun. Saygılar, sevgiler.